Böyle bir gemiyle 9 saatlik bir yolculuk yapacağız. Yürü kaç gidelim buradan. Burası cehennem. <laughs> Çıkamıyorum. Sinirlerim çok bozuldu. Herkese selamlar. Yine yollardayız. En sonki konumum olan Kilimanjaro Dağı'nın eteklerinden Victoria Gölü'nün kıyılarına doğru gidiyorum. Bu otobüsle gerçekleştirdiğim totalde 14 saatlik olması planlanan yolculuk Serengeti Ulusal Parkı'nın etrafından dolanarak geçti ve yol boyunca değişik hayvanlar görme imkanı yakaladım. Tabii bunları aniden geçtiği için otobüs kenarından kayda alma imkanı maalesef yakalayamadım. Bu gördüğüm hayvanlar arasında bazı değişik türde maymunlar vardı. Yaklaşık 14 saat süren bir otobüs yolculuğuydu. Fakat son 1 saat kala otobüsün tekeri patladı. Şu anda onu değiştiriyorlar. Tanzanya'daki vizemin bitmesine yaklaşık bir 5 günüm falan var. 5 güne kadar Tanzanya'dan çıkış yapıp Uganda'ya giriş yapmam gerekiyor. Uganda sınır kapısına yakın bir yerlere gitmeye çalışıyorum. Bakalım yolculuk devam ediyor. Bu bölümde Mwanza'yı, Victoria Gölü'nün kıyılarını göreceğiz. Halen daha bekliyoruz. Tekerin yapılmasını, kalkmasını bekliyoruz otobüsün. Yan koltuğumda hemen Jackson oturuyor. Şöyle bir tuşlu telefonla uzun zamandır görmediğim bu oyunu oynuyor. Burada halen daha insanlar bayağı bildiğiniz tuşlu telefonlar kullanıyorlar. Geçen gün şey olmuştu mesela, birisi numaramı istemişti irtibat için. İsmimi yazmam için böyle bayağı bildiğiniz 6'ya bilmem kaç kere, 8'e bilmem kaç kere falan böyle bastım ve uzun zamandır yapmadığım bir şeydi.
Bolt adını verdikleri uygulama üzerinden böyle bir araç aldık. Taksi uygulaması oluyor bu. Yanımda arkadaşım Hamis var. Hamis buralı yerel bir rehber. Bana yardımcı oluyor otel ve yerimi bulma konusunda.
By the name of Hamis, you are most welcome in Mwanza, Tanzania, but especially region in Mwanza. You are most welcome in Mwanza.
Hasan. Otele doğru gidiyoruz. Böyle bir odası olan bir otele geldim. Buranın günlüğü 20.000 Tanzanya şilini. Yol o kadar yordu ki yani yollar hiç iyi değil ve sürücüler çok böyle umursamıyor yani. Kasise giriyor adam. Kasise girerken hızını asla kesmiyor. Bütün herkes öyle bir zıplıyor ki otobüste. Yani resmen böbreğim böyle çıkacak da az daha az kalmıştı ama çıkmadı. Her defasında kasise olduğu süratle girmeye devam etti adam. Bir şekilde geldik. Otobüsten indiğimde böyle hem vücudumun hem beynimin titrediğini hissediyordum. Ve artık gerçekten buna ihtiyacım var. Yarın da etrafı keşfederiz. Neredeyim? Nasıl bir yerdeyim? Dışarıda ne var? Yarın sabah etrafı keşfe çıkacağız. Bana iyi geceler, size iyi seyirler.
Fanya basi mikakati.
With avocado, cucumber and pineapple.
Yes. Fine.
And also papaya.
Yes, yes.
Afiyet olsun.
Mm. How can I reply?
Afiyet olsun. Swahili chakula chema.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kwa ndo angewaka, maana sasa hivi natakiwa.
Sonunda Victoria Gölü'nü tam şu anda görüyorum. İnanılmaz. <laughs> Başka bir evren gibi ve bu kuşlar ne yani? Asante.
Hapo hapo watu kwa mtu mmoja ni 1000 moja.
Elfu moja?
Sio wema.
Okay.
Bora 2000.
Okay. Giriş için kişi başı 1000 Tanzanya şilini, o da 50 sente falan denk geliyor. Sadece şu sokaktan şu içeriye girmek için kuşlara rahatsızlık vermeden uzaktan birazcık bakmak istiyorum. Hem de şu inanılmaz manzaranın tadını birazcık olsun böyle içeriden hissetmek istiyorum. Şu an bulunduğum bu gölün kıyısı, yani Victoria Gölü, aslında Nil Nehri'ni besleyen Afrika kıtasının en büyük birinci gölü olarak geçerken dünyanın en büyük ikinci gölü olarak geçiyor. Bayağı bir büyük. Yaklaşık 3 tane ülkeyi kapsıyor kıyıları. Yani bu gölün kıyılarında 3 tane ülke var. Bir kısmı Tanzanya, bir kısmı Kenya, bir kısmı da Uganda'ya bağlı oluyor. Ayrıca bu gördüğünüz bu güzel taşların sebebinden olsa gerek bu şehre, Mwanza şehrine taş şehir, yani Rock City olarak geçiyor aslında bu Mwanza. Gerçekten büyüleyici bir görüntüsü var. Şu anda bu manzaranın içinde oluyor olmak, bunu hissediyor olmak inanılmaz bir duygu. Bilmiyorum bu hisleri size nasıl, ne kadar anlatabilirim. Ben şeyi düşünüyorum, böyle şeyi hayal ediyorum. Böyle manzaralara böyle tanık olduğum zaman ister istemez hep şunu hayal ediyorum. Yani bu atıyorum bu binalar, evler, bu böyle gelişmiş şehir anlayışı buralara gelmeden, buralara yerleşmeden önce, yani buralar tamamen doğalken, dünyanın öz haliyken buradaki manzara nasıl bir manzaraydı? Onu ister istemez hayal ediyorum ve hani az buçuk böyle aklımda bir şeyler canlandırabiliyorum ve sanırım şurada şu manzara olmasa, yani bu binalar yapılmamış, bu kamyonlar, kirli şehir yaşantısı buraya oturmamış olsaydı, aman Allah'ım, inanılmaz böyle sanki bir Avatar filminin içindeymişçesine bir gezegeni burada gözlemleyebilirdik. Korkma. <laughs> Aa. Burada böyle değişik değişik kuşlar var. Bu kuşların adı da marabu olarak geçiyor. Marabu kuşları burada böyle takılıyorlar. Gel. Gel. Bakma öyle. Yalnız kuşlar burada böyle takılıyorlar da arada böyle bakıyorlar falan. Gerçekten dinozor gibi ya da ne bileyim o dönemlerin böyle insanı, ne insanı ya. O dönemlerin böyle hayvanıymış gibi falan hissettiriyor. Suratında lekeleri, hemen altında böyle ne derler şurasında şeyi var. Guluk guluk Böyle bir şeyleri var falan. Vay be, değişik bir hayvan gerçekten. Burası tam şehrin böyle bir bahçe. Bu bahçede bunlar dururken şurası da bayağı bildiğiniz şehir. İnsanlar yürüyor, geliyor, gidiyor. Hatta şu taraf direkt böyle otobüs terminali falan yani. Şurada kamyonlar falan var. Şehirden hemen çıkınca böyle burada huzur verici bir ortam var. Ama sadece burası. Onun dışında şehrin tozu, toprağı, kiri falan pek iç açıcı değil ama şuraya baktığın zaman o seni böyle motive ediyor. Bu abiler de burada böyle takılıyorlar. Elini sıkaydık. Niye gidiyorsun ya? Gel. Hah. Kaçıyor ondan. Böyle bir ortam. Lake Victoria Gölü'nün kıyısında. Güzel. Şöyle bir bilet ofisinin hemen yanında şöyle bir hello. Sen ne yapıyorsun burada? Senin burada ne işin var dostum? Şöyle bir bilet aldım. Yarın akşam saat 9'da başlayan yolculuk ertesi günü sabah 6'da bitiyor. 16.000 Tanzanya şilinine denk geldi. Gecemizi yolda geçireceğiz. Victoria Gölü'nün üzerinde. Daha sonrasında Uganda'nın çok böyle yakınlarında olan Bukoba adında küçük bir şehre varıyoruz sabah 6'da. Oradan da Uganda ve Kampala'ya kadar bir yolculuğumuz olacak. Afrika'daki ikinci ülkeme böylelikle geçiş yapmış oluyorum. Buradan bugün biletleri aldım. Yarın Uganda'ya doğru yola çıkacağız. Ve ertesi günden hepinize yeniden günaydın. Otelden ayrılıyoruz. Bu arada Gökçe de aramıza katıldı. Burada Mwanza'da buluştuk. Birkaç günlük böyle bir ayrılığımız oldu. Şimdi sağ olsun İsmail ve Hamis bize yardımcı oluyorlar yine burada. Akşam 9'da botumuz var. Victoria Gölü'nü o botla gece boyunca aşacağız.
Au wataongea nao.
Bakalım neler göreceğiz, neler olacak. Gece saat 9'da bizim gemimiz kalkıyor. Gitmeden önce böyle bir markete gittim. Ülkeden ayrılıyoruz. Ayrılmadan evvel bu eksikleri dedim tamamlayayım. Şöyle bir Dalin aldım. Dalin bebek şampuanı Türkiye'den gelmiş. Artı burada böyle çok aşırı sevdiğimiz bir çikolata vardı.
Ucuzundan ve güzelinden 500 şiline, yani ne kadar yapıyor bize? 3 liraya böyle bir çikolata çeşidi var. Buradaki fiyatlara göre uygun bir fiyat bu. Bunu çok sevdiğiniz için bu ülkeden ayrılmadan evvel bunu birazcık depo ediyoruz. Bulduğumuz her yerdeki depoların hepsini tüketiyoruz. Buralara gelirseniz bundan alıp yiyebilirsiniz. Tadı güzel, fiyatı da uygun. İşte badem aldım. Babamın bademleri gibi olmasa da böyle bir badem var. Yanımızda bulunsun. Salatalık var. <laughs> Ne olur ne olmaz diye aldım dedim. Yeriz. <laughs> Aynen. Bir de şöyle bir şey var abi. Bu baobab. Böyle burada değişik bir ağaç var. O ağacın da böyle kuru bir meyvesi var. Böyle çekirdek çekirdek. Böyle değişik şey gibi, kapsül gibi ve C vitamini deposu, tamam mı bu? Bunu alıyorlar. Normalde bunun tadı yok, tuzu yok. Böyle bildiğin ilaç gibi. O yüzden zaten C vitamini deposu yani. Bir şeyle şekerlendiriyorlar, tatlandırıyorlar. C vitamini deposunu yenilebilir bir hale getiriyorlar. Bu da böyle bir meyve. Bu da yanımda. Şimdi yola düşme zamanı, Uganda'ya doğru gidiyoruz. Victoria Gölü'nü geçeceğiz bu gece. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hoppa.
Aman tanrım. Bukoba, yes. Right?
Yeah.
Oo, yanarlı dönerli. <laughs> Bu gemiyle biz Victoria Gölü'nün üzerinde bütün gece boyunca yolculuk yapacağız. Şu an saat 9'da bu gemi yola çıkacak. Sabahın 6'sında Bukoba dediğimiz Uganda sınırına çok yakın olan şehre kadar gidecek. Böyle bir gemiyle 9 saatlik bir yolculuk yapacağız. 16.000 Tanzanya şilini, yani 8 dolara falan, 7 dolara, 8 dolara falan geldi. Hem gece konaklamamız hem de yolculuğumuz buna dahil oluyor. O yüzden fiyat uygun. Tabii ki biz en uygun fiyatlı olan sınıfı tercih ettik.
Enerjisi çok güzel.
Evet, ben de.
Böyle bir hoşuma gitti yani.
Yanarlı dönerli, ışıklı falan böyle çok hoş.
Evet. Böyle içi falan enerjisini hissedebiliyorum yani. Çok güzel.
Vallahi göreceğiz bakalım nasıl bir şey.
Hadi bak.
Nerede kalacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz.
Yeah, nataka aingie.
Hey.
Sawa.
Oh.
Ah, check. Wait, eh?
Aha, okay.
Okay.
Hapana.
Oh.
Use this door.
This door?
Yes, go downstairs.
Downstairs.
Yes.
Okay. <laughs> Ay, bizi aşağıya gönderdiler. <laughs> Aynen. <laughs> Eyvah eyvah. <laughs> Gökçe gel gel. <laughs> Olaylar başlıyor. <laughs> Yine.
Oha! Bu ne? Bir dakika.
Ha yo yo, iyi be, fena değil.
İyi mi?
Yani ölmeyiz. <laughs> Yeah.
Ah. Yeah.
Here?
Okay.
Okay.
Yemek.
Yerde mi oturacak?
Tandika kama ni kanga, tandika kwa muda.
Yani işte burada böyle bulduğun yere <laughs> herhalde öyle bir şey.
Çömcen.
Şöyle bir yer bulduk. Amcanın yanındayız. Şöyle iki tane koltuk. Burayı en azından base yapacağız. Ama etrafta dolanırız artık şey. Etrafta.
Çantalarımı falan bilemedim ben nasıl dolanacağım.
Yani işte dolanırsa bilmiyorum. Şuraya ben yatabilirim falan arada. Şöyle gemiyi biraz keşfe çıkayım dedim, ne var ne yok. Belki ne bileyim böyle kantin mantin, ne bileyim kafeterya falan bir şeyler var mıdır acaba? Sanırım bu odalar first class. Şöyle odalar var. Burada girip direkt yatıyorsun, geceni geçiriyorsun. Devam edelim. Bir değişik bir ortam var. O ne ya, abla yatak taşıyor. <laughs> Yukarı kata çıkalım bakalım ne var. Bir de çok kalabalık. Burası da tam olarak 3. kat. 3. katta böyle açık, biraz daha küçük bir alan. İnsanlar açıkta oturuyor. Hello. Is there any place to eat? Is there any place to eat in ship? The other side. Okay, thank you. Baba. <laughs> Çok iyi. Oo, burada şu an bayağı bildiğin bar var. <laughs> İnsanlar içeride oturup yemek yiyip bir şeyler içiyor. <laughs> Gece demek ki bayağı böyle bir eğlence olacak, öyle görünüyor. Ben şimdi keşfe çıkmıştım. Yani böyle bir keşif gezisindeydim. Gökçe çantaları bekliyordu. Gidip hemen Gökçe'ye söyleyeceğim. Diyeceğim ki sabaha kadar buradayız. Gece uzun. Ya bunlar bizi direkt ekonomiyiz diye en böyle düşük klasmana buraya tıktılar. Ama biz burada durmak zorunda değiliz yani. Geldiler direkt buraya böyle koydular şey gibi. Oralarda takılabiliyorsun gayet free bir şekilde. Bizi niyeyse bu odaya koydular. Gideyim de Gökçe'yi kurtarayım şuradan. Gökçe <laughs> o kadar durum şey ki burada.
Umebanwa hapo Brian? Umebanwa sana?
Herhalde yani burada durmak zorunda değiliz. Yukarısı böyle efil efil açık hava, istediğin yerde git, barında otur, bilmem ne yap. Bir tane kadın zaten oturmuş, direkt açık havada oturmuş öyle zemine direkt şey yapıyordu. Biz de gider yatarız mesela orada. Burada durmak zorunda değiliz yani. Yürü kaç gidelim buradan. Kaç kaç. Yürü yürü. <laughs> Oğlum kaç kaç. Burası cehennem. Yukarıda parti var, parti. <laughs> Gerçekten. Yukarıda takılıyorlar öyle. Al çantaları gidelim hadi. Vallahi bak. Yürü yürü çabuk. Hiç vakit kaybetme. Buraya bu insanlar niye böyle tıkılmışlar Allah'ım. İnanamıyorum. Resmen şu an kendi cehennemlerini yaratmışlar. Kızın yanına gidemiyorum. Şurası öyle dolu ki. Yukarıda partiler var. Efendime söyleyeyim insanlar böyle takılıyorlar. Açık hava. Burada durmak zorunda değil. Büyük çantaları falan da alalım. Değiliz. <laughs> Yani biz burada ne alaka? <laughs> Ay gerçekten canım sıkıldı ya. <laughs> Evet. Gerçekten çıkamıyorum. Altıma işeyeceğim şimdi. Sinirlerim çok bozuldu. Ay. Yukarıya görsen ağlayacağım burayı bir daha görünce. <laughs>
Bir dakika, bunu ben de karşılıklı. Bir dakika. Bir dakika.
Ay herkes bize bakıyor. <laughs> Of gözümden yaş aktı, yemin ediyorum güleceğim diye terledim. Yürü gidelim kız, kurtaralım kendimizi vallahi bak. Bunlar burada niye duruyor anacığım? Gerçekten yukarıyı görmedi mi bunlar acaba? Ya yukarının sokağında yatsam buradan 1000 katı iyidir. Bir de aşırı sıcak burası şu an.
Havasız oğlum, penceresi yok, hava yok.
Ölüyoruz anam. İyi ki çıkmışım keşfe. Vallahi burada var ya ölürmüşüz az daha. Ay demin var ya nasıl sinirlerim boşaldı bir anda. Şuraya bak. Abu ya Rabbi. Bak şimdi.
Abi hayatımda bunu asla.
<laughs> Bak şu kapı cennetin kapısı. <laughs> Burası yerin altında cehennem.
Gerçekten. Abi ki mülteci gibi hissediyorum gerçekten.
Allahu Ekber. <laughs> Gidiyorum ben buradan. Baksana.
Deli var var.
İnsanlar <laughs> takılıyor ya.
Deli var var.
Çantaları bir yere bırakalım.
Madem öyle. Çantaları bırakalım.
Böyle bir restoran ortamı var gemide. Şimdi yemeğimi yiyeceğim, akşam yemeğimi. Bir aralar hatırlarsanız Tanzanya'nın başbakanı demişti ki bu ülkede korona yok, hiçbir şey yok falan deyip sonra koronadan öldü bu 1-2 ay önce. O ölünce onun yerine bu kadını geçirmişler. Yani bu kadın geçmiş. Şu anda bildiğiniz reisi cumhur böyle bir kadın Tanzanya'da. Şimdi biz biliyorsunuz malum cehennemden çıktık. Cennetin şu anda 3. katındayız. Yemek salonu var. Hemen şu tarafta da canlı müzik ve bar eğlencesi var. Burada böyle canlı müzik falan dinleyebiliyoruz bu yolculuk boyunca. Böyle bir ortam. Böyle bir gece oluyor işte. Neyse sabaha görüşürüz o zaman. Hoşçakalın. Günaydın. Yolculuk bitti. Sabah saat 6.30. Geceyi şurada böyle yere yatarak, uyumaya çalışarak ama asla uyuyamayarak falan geçirdik. Burada aşırı bir gürültü, esen bir rüzgar. Uyumaya çalıştık ama hiçbir şekilde uyuyamadık. Şu an yolculuğun da sonuna geldik. Gemiden yavaştan iniyoruz. Böyle bir gemiydi. Acayip eğlenceli, çok keyifli bir yolculuk oldu. Sonunda Bukoba'ya geldik. Gece çok iyi dinlenemediğimiz için muhtemelen Bukoba'da bir gecemizi geçirdikten sonra Uganda'ya geçmeye başlarız. Bu video o zaman buraya kadar olsun. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Beğenin, yorum yapın. Abone değilseniz abone olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.